Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yaşadığım çevredeki insanların ve ailemin ahlaki değerlerinden bahsedeceğim. Ya ben açıkçası genel olarak ailemin ahlaki değerlerinden memnunum. Çünkü e, yaşadığım çevredeki bazı insanların çok yaptığı, bana göre ahlaksızlık olarak görülen davranışları sergilemiyorlar. Bunlara örnek olarak dedikoduyu verebilirim. Yani fazla sevmezler dedikoduyu. Yani gene az bir şey yaparlar ama yani çok sevmezler yani. Yani yüksek miktarda yapmazlar. Onun haricinde e, diğer insanların hayatlarına karışmazlar ve karışılmasını sevmezler. Şey, ona da şu örneği verebilirim. Mesela benim küpe takmama e, yaşadığım çevredeki bazı insanlar karışmaya çalışmışken ya da ne bileyim e, ya da ben takmaya başladıktan sonra laf etmişken ailem etmemişti. Hatta geçenlere onlar geçenlerde onlara ikinci kulağımda deldireceğimi söylediğimde yani sen bilirsin falan demişlerdi. O yüzden mutluyum. Onun haricinde e, yanında yanlarında sigara içmeme karışıyorlar hala. E, bence buna gerek yok ama olsun. Yani kısacası ben ailemin ahlaki değerlerinden memnunum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.